Türkiye seçime gidiyor. Biz de Haberet Stüdyosu'nda Oy Birliği Platformu Sözcüsü Ömer Şahan'la birlikteyiz. Ömer Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederiz ev sahipliğiniz için.
Ne demek? Biz de sizi merak ediyoruz. Sizin kim olduğunuzu aslında merak ediyoruz. Oy Birliği Platformu'nu kurdunuz. Oy Birliği Platformu kimdir? Neden kuruldu? Bunlardan bahseder misiniz bize?
Şimdi Oy Birliği Platformu aslında demokrasiye inanmış, ülkede ne yapılacaksa ancak demokratik yöntemlerle yapılabileceğini düşünen akademisyenler, ben öğretmenim, benim gibi eğitimci arkadaşlarımız, genç arkadaşlar, benim kendi öğrencilerimden olan arkadaşlarım var. Onlarla böyle bir beyin fırtınası yaparken işte ülke gündemine dair herkesin, tabii bugün dünden bugüne değil geniş bir zaman, geçmişten beri 6-7 aydır konuşurken seçim sonuçları üzerinde çalışma yaparken geçersiz oyların sayısının çok olduğunu, özellikle 2019 yerel seçimlerinde Türkiye genelinde 1.900.000 civarı geçersiz oy olduğunu görünce, işte malum bizdeki yönetim sistemi de 50+1'i alan ülkenin yönetim koltuğunda oturacak Cumhurbaşkanı olacağı için 50+1'lik bir sistemde 1.900.000 oyun seçim sonucunu etkileyeceğini düşünerek buradan bir motivasyon kaynağı oluşturarak arkadaşlarımıza yola çıktık. Oy Birliği platformunu kurduk. Aslında çıkışta 3 tane temel felsefemiz var. Temel gerekçemiz vardı. Yani yapmak istediğimiz 3 tane önemli iş var. Birincisi seçmenin sandığa gitmesini sağlamak. Yani demokrasilerde sandık, seçim günü çok önemli şeyler, çok kutsal. Onun için oy kullanma oranını artıracak çalışmalar yapmamız lazım dedik. Farkındalık uyandırmamız lazım. İkincisi doğru oy kullanımı. Birazdan konuşuruz. Bununla ilgili bazı çalışmalar yaptık doğru oy kullanımı ile ilgili. Yani seçmen bir karar verecek. Bu kararda birçok etki var. Ve verdiği kararın sandığa gittiğinde geçerli olması lazım. Geçersiz oy eşittir geçersiz iradedir. Yani seçmen bir irade ortaya koymuş, bir karar vermiş. Yani oy vermek çok kutsal bir görev ve oy verme kararını almak da çok zor. Yani bir siyasi partiye oy vereceksiniz, bir adaya oy vereceksiniz. Birçok gerekçeyi alt alta üst üste yazıp bir karar veriyorsunuz. Ve verdiğiniz kararı aldınız elinize, kapalı bir kabine girdiniz. Size bir oy pusulası verildi. Yanında bir mühür var. Mühürle pusula arasındaki ilişkiyi doğru tecelli ettiremezseniz oyunuz geçersiz sayılacak. Bu sadece ilk defa oy kullanan gençlerde değil, bizlerde de yıllardır oy kullanan tüm seçmenlerde o gün bir miktar heyecan, bir miktar kaygı oluşturuyor. Acaba oyumu yanlış kullanır mıyım? Doğru kullanmak için ne yapmam lazım? Öyleyse bir şey yapalım, belli eğitimler verelim ya da belli içerikler üretelim. Bu doğru oy kullanma oranını artıralım. Üçüncüsü de çok önemli bizim için. Aslında en temel hedeflerimizden bir tanesi. Sandıkların başında oylar sayılırken bir gönüllü teşekkül oluşturalım ve gönüllülerimizi sandıkların başına, kendi oy kullandıkları sandıklar öncelikli olmak üzere seçim günü yönlendirelim ve onlar oylar sayılırken oyların doğru sayılması, doğru şekilde kayıt altına alınması ve bu kayıtların doğru bir şekilde hem siyasi partilere Ki seçimin aslında asıl sahipleri siyasi partilerdir. Bir de seçim kurullarına doğru bir şekilde ulaştırılmasını sağlamak için yapılan bir gönüllü teşekkülüz. Bir sivil toplum kuruluşu diyebilirsiniz.
Oy Birliği Platformu'nun kaç gönüllüsü var?
Şöyle şu anda bizim İstanbul'da 8.000 sayısı, ben gelmeden baktım internetten oy1.org'dan kayıt alıyoruz. Gönüllü butonumuz var. 8.000 civarı. Türkiye genelinde de 40.000'e yaklaştık. Aslında bizim çıkış felsefemiz Türkiye geneli değil de İstanbul'du. Ama birkaç program anlatınca kendimizi televizyon programlarında sizin gibi mecralar aracılığıyla da kendimizi doğru ifade ettiğimizi düşünüyoruz. Böyle anlatınca Türkiye'nin değişik yerlerinden internet üzerinden başvuru gelmeye başladı. Ve o internet başvuruları tüm Türkiye açık olduğu için 40.000 civarında Türkiye genelinde şu anda gönüllümüz var. Bir taraftan yaklaşık 1,5 aydır eğitimler veriyoruz. Gönüllüleri sandıklara yönlendiriyoruz. Çünkü yani şunu doğru yapmak lazım. Mesela bu seçim günlerindeki en temel kargaşanın nedeni bu. Herkes sandığın başına gitsin. Niye gitsin? Nasıl gitsin? Ne yapması lazım? Yani normal bir seçmen geçerli geçersiz oyları kendi doğru oy kullanıyorsa bilme ihtimali zordur. Dolayısıyla biz onlara hangi oy geçerli, hangi oy geçersiz, seçim kurulu nedir? Mesela bir şey söyleyeyim samimi olarak. Ben yine bir YouTube kanalında, yani isim vermeyeceğim, çok meşhur bir YouTube kanalında yayına katıldım. Benden önce bir siyasi partinin genel başkan yardımcısı, yani bu işlerle ilgilenen genel başkan yardımcısı katıldı. Arka arkaya katılıyoruz. Sonra ben katıldım. Sonra da Oy ve Ötesi'nden bir arkadaşımız katıldı, oranın genel başkanı. Ya o siyasi partinin genel başkan yardımcısı seçim işlerinden sorumlu. Yani bu işlerden sorumlu. Sandık kurulu üyesiyle müşahitin farklı şeyler olduğunu bilmiyor, biliyor musunuz? Yani bunu bir vatandaş bilmeyebilir. Sandık kurulu üyesi ne demek, müşahit ne demek? Konuşuruz birazdan. Birbirinden farklı tanımlar. Bunu bilmiyor. Şimdi şuraya geleceğim. Seçim günü sandığın başına gönderdiğiniz, görevlendirdiğiniz gönüllünüze eğitim vermeniz lazım. Bunları da 2 aydır yapıyoruz yaklaşık eğitimleri.
Tamam o zaman seçmenin de ayırması adına ben soruyorum size. Sandık gönüllüsüyle müşahit arasındaki fark nedir? İkisini de tanımlar mısınız?
Şimdi sandık kurulu üyesi resmi bir kuruldur sandık kurulu. Seçimin organizasyonunu Yüksek Seçim Kurulu yapar. Ama seçimde sandığın sahibi, meydanın sahibi, mekanın sahibi gençlerin tabiriyle siyasi partilerdir. Sandık kurulu 7 kişiden oluşur. 2 tanesi devlet memurudur. Başkan ve başkan yardımcısı. Bunlar kurayla belirlenir. Yani o ilçedeki tüm memurlar arasında kura çekilir. Kaç tane sandık var? İstanbul Kadıköy'de 1050 sandık var. Kadıköy'de yaşıyorum ben. 2100 tane memur belirlenir Kadıköy'deki 10.000 memur arasından. Geriye kalan 5 tane de bir önceki seçime katılmış ilk 5'e girmiş siyasi partiler kanundan aldıkları yetkiyle oraya kurul üyesi verirler. Bunlar sandık kurulunu oluşturur. Müşahit de olaya şahitlik eden, gözlemleyen, yine siyasi partiler adına oraya gidip müşahitlik yaparlar. Onlar seçime katılan tüm siyasi partiler isterse %0.001 oranında oyu olsa bile o sandıkta müşahit bulundurma hakkına sahiptir. Dolayısıyla bunlar birbirinden farklı şeyler. Yani mesela şöyle bir algı oluşturuluyor Türkiye'de. Sanki sandık kurulunda görev yapanların tamamı iktidarın adamı.
Bunu da kimse çıkıp sesli anlatamıyor, söyleyemiyor ya da konuşulmuyor. Halbuki seçimin sahibi tüm siyasi partilerdir ve seçim sonuçlarının doğru bir şekilde sayılması, doğru bir şekilde kayıt altına alınması ve bu kayıtların doğru bir şekilde merkeze ulaştırılmasında birinci sorumluluk siyasi partilerine aittir. Bizim gibi gönüllü teşekküller de bu sayım sürecine şahitlik ediyor, gözlemliyor. Birazdan konuşuruz niye oy birliği ismi nereden geliyor. Bu da bir şey.
Nereden geliyor? Şimdi konuşalım.
Şimdi bununla ilgili şöyle bir şeyimiz var, motivasyonumuz. Şimdi demokrasilerde çoğunluğun sözü geçer. Aslında ama çoğunlukla karar alınır. Süreçlerde oy birliği sağlayamazsınız. Sizin farklı bir görüşünüz var, benim farklı bir görüşüm var. Arkadaşlarımızın farklı bir görüşü var. Hepimizin farklı siyasi görüşleri de olabilir. Sandığa gittiğimizde hepimiz farklı şekilde oy kullanırız. Ama çıkan sonuçlarda oy birliği olması lazım. Yani sonucun kabulü toplumun tamamı tarafından kabul edilmesi lazım. Eğer biz 15 Mayıs sabahında hala seçim sonuçlarını tartışıyor olursak bu Türkiye'nin yeni yüzyılında ilk başta bize zarar verir. Bu topraklarda yaşayanlara zarar verir. Ya şöyle düşünün, Yozgat diyeyim ben. Muhtar seçimleri çok hararetli geçer bizim orada, köylerde. 150-200 seçmen vardır, akrabalıklar. Yani çok hararetli muhtar seçimleri olur, kavgalar olur, tartışmalar olur, birbirini kırarlar ama muhtar kim kazandıysa ertesi sabah herkes muhtara saygı gösterir ve bu sonucu kabul eder. Onun için süreçte oy birliği yok, sonuçta oy birliği olmalı. Yani çıkan sonucun kabulünde toplumun tamamının için rahat etmesi lazım. Bunu sağlayamazsak o zaman demokrasiye olan güveni sarsarız. Yani siyasi partilere bizim gibi sivil toplum kuruluşlarının şöyle bir önemi var. Biz aslında şunu yapıyoruz. Siyasi partileri de bir miktar bu noktada sorumluluk alanına doğru itekliyoruz. Ve biz gönüllü bir teşekkürüz. Sandığın başında bulunacağız. Onların da görevlerini doğru yapması noktasında. Yani yanlış bilerek yapılmaz benim kanaatimce ama eksik yapmamaları. Yani bir siyasi parti oraya bir gönüllüsünü, çok özür dilerim, bir siyasi parti bir sandık kurulunun üyesini göndermişse ona eğitim vermeli mutlaka. Bu bilgi birikimine sahip olmalı.
Oy Birliği ismi buradan geliyor o zaman.
Oy birliği evet, çıkan sonuçların kabulünde oy birliği diyoruz. Toplumun tamamı kabul edecek inşallah.
Toplumun tamamı kabul edecek dediniz. Türkiye'nin yakın siyasi geçmişinde tartışmalı bir seçim yaşanmıştı. 2019 yerel seçimleri hatırlarsınız ki oradaki manzarayı oy birliği açısından nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şöyle, biz o seçimlerdeki geçersiz oylar bizim motivasyon kaynağımız. Yani orada siyasi partiler görevlerini doğru yapacaklar. Üyelerini doğru yetiştirecekler. Yani siz eğer sandık kuruluna üyenizi tam vermemişseniz, mesela hatırlayın 2018 Cumhurbaşkanlığı seçimleri sonuçları. Şimdi Cumhurbaşkanı seçimi yapacağız. İşte Cumhuriyet Halk Partisi'nin 12.000 sandığa sandık kurulu üyesi vermediğini söyledi Muharrem İnce. Sonuçlar alamadım. Sonuçlar alamadığım için de ben çıkan sonucu kabul etmek zorundayım ve tırnak içerisinde adam kazandı dedim dedi. Biz bu tartışmaların olmaması için hem siyasi partilerin görevini doğru yapması ve sorumluluğu bir başka alana atmamasını istiyoruz. Yani şunu söylemek istiyorum, biraz daha açık konuşmak gerekirse. Ya ben kazanırsam sonuçlar mükemmel ama ben kaybedersem ama fakat lakinle başlayan cümlelerin kurulmasını bu topraklarda 2023 14 Mayıs seçimlerinde duymak istemiyor seçmen. Oy birliği gönüllüler de bunu istemiyor. Onun için sandığın başında olacağız biz.
Peki Oy Birliği Platformu oy ve ötesine karşı olarak mı kuruldu?
Yo, biz oy ve ötesiyle aslında aynı görevi yapıyoruz. Yani biz aslında aynı taraftayız. Demokrasiden tarafız. Yani bizim gibi sivil toplum kuruluşlarının bir taraf olması gerekiyorsa bu demokrasinin tarafı, millet iradesinin tarafı, seçmen iradesinin tarafı olması lazım. Şu anda Türkiye'de bu anlamda 3 tane büyük gönüllü hareketi var. Birisi oy ve ötesi, en eskisi o arkadaşlarımız. Onlara bu arada mail attık. İletişime geçtik. Konuşuyoruz, görüşemedik yüz yüze. Onlar da çok yoğun. Türkiye genelinde eğitimlere gidiyorlar. Biz de çok yoğunuz. İllerde eğitim yapıyoruz, ilçelerde eğitim yapıyoruz. Ama görüşeceğiz inşallah bu hafta. Bir de Türkiye gönüllüleri var. Onlar açıktan Millet İttifakı'nın bir parçası olduğunu, Millet İttifakı adına sandıklarda gönüllü bulunacaklarını söylüyorlar. Biz oy ve ötesine karşı olan bir yapı değiliz. Bizim bulunduğumuz yere karşıtlık zaten yok. Ya demokrasinin olduğu yerde bir şeye karşı olmanıza gerek yok. Bir şeyin tarafı olmanıza da gerek yok. Taraf olacaksanız, karşı olacaksanız demokrasi dışında herhangi bir etken varsa, ya Türkiye'nin demokratik gelişim sürecine bakın, tarihini inceleyin. Ya biz çocuklarla konuşuyoruz, öğretmenim ben. Türkiye çok tek partili sistemden çok partili sisteme ne zaman geçmiş? 1950'de geçmiş. Tek partili sistemde oyunuz açık kullanıyorsunuz, gizli sayılıyordu. Çok partili sisteme geçtiğimizde 1950'de oyun gizli kullanılması, o kabin meselesi 1950'de başladı Türkiye'de.
Evet, İsmet İnönü ile birlikte.
Tabii. Ve Adnan Menderes'in seçildiği seçim 1950 seçimleridir. 10 yıl ve şunu düşünün, bakın hani bazen çabuk unutuyoruz toplumsal anlamda. Darbeler kime karşı yapılır? Darbeler mevcut iktidara karşı yapılır. Mevcut iktidar nasıl seçilmiştir, göreve gelmiştir? Sandıkla, seçimle.
Seçimle.
Şimdi siz 1960'ta, 1980'de iki defa askeri darbeyle başarılı olmuş ve yönetimi değiştirmiş, halkın seçtiği kişileri görevden indirip ve yerine askerlerle bir yönetim kurmuşsunuz. Ve demokrasinin olmadığı yerde siyasi partinin tamamı zarar görür. Yani 1980 darbesinde işte rahmetli Erbakan Hoca, rahmetli Ecevit, rahmetli Demirel'i ayırarak mı sürgüne gönderdiler? Hepsini beraber siyasi yasak, hepsini beraber işte cezaevi, hepsini beraber sürgün. Onun için biz demokrasiye sahip çıkacağız. Bu topraklarda bu seçimin şöyle bir önemi var. Benim şahsi kanaatim, oy birliği adına söylemiyorum. Bir eğitimci, bir öğretmen olarak söylüyorum. 14 Mayıs 2023 seçimleri çıkan sonuçlar toplumun tamamında kabul görecek ve Türkiye yeni yüzyılında darbeler, demokrasiye balans ayarları, postmodern darbeler, darbe girişimleri, bunların tamamını artık demokrasinin çöplüğüne inşallah gömecek diye düşünüyorum.
O zaman şöyle, siz bir öğretmensiniz, bir eğitimcisiniz. Size bu bazda da bir soru sormak istiyorum. Sizce sandık görevlileri hangi meslek grupları arasından seçilmeli? Böyle bir meslek grubu tanımı yapılmalı mı sandık görevlileri için?
Ya şöyle, sandık kurulu üyeleri ya meslek ayrımı yapmamak lazım. Seçim kanunu belli maddeleri var. Ama biz bize gönüllü olacaklara şunu söylüyoruz. Oy birliği adına söylüyorum. Bir, gençleri mutlaka istiyoruz. Çünkü şöyle düşünün. Cumhuriyetimizin kurucusu, baş öğretmenimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk Cumhuriyeti gençlere emanet etmiş.
Bakın şimdi yeni yüzyıl, Cumhuriyet'in yeni yüzyılı gençlerin olacak. Bu yüzyılın sahibi sizsiniz diyorum ben gençlere. O zaman sandığa sahip çıkacaksınız. Demokrasiye inanacaksınız, sandığın başında olacaksınız. Bir de bize gönüllü olacaklar da bizim özel bir isteğimiz de şu. Herkesi istiyoruz gönüllü. Ama emektar öğretmenlerimiz var. Yani milli eğitimde görev yapmış, özel okullarda görev yapmış, emekli olmuş, meslekten ayrılmış, emeklilik hayatı yaşıyor. Onlar geçmiş seçimlerde çok görev yaptı. Sandık kurulu başkanlığı yaptı çok fazla. Çok tecrübeliler. Onun için emektar öğretmenlerimizi de bu seçimde biraz daha sandıkların başına bekliyoruz gönüllü olarak bizimle birlikte.
O zaman emekli öğretmenlere de buradan duyurmuş olalım.
Evet.
Peki Türkiye seçime gidiyor dedik. Birkaç gün kaldı. Sizce Türkiye'de seçim güvenliği sağlandı mı şu an? Ne durumdayız?
Valla Türkiye bölgesindeki ülkelerin tamamında, hatta Avrupa'da seçim sistemi olarak şeffaflık, ulaşabilirlik, koruma, oyların şeffaf bir şekilde sayılması anlamında en önde giden ülkelerden bir tanesi. Bakın İlknur Hanım, Amerika Birleşik Devletleri demokrasinin beşiği diye geçiyor mu dünyada?
Geçiyor.
Değil mi? Demokrasi. Bakın şöyle gelişim sürecine. Gerçekten demokratik anlamda büyük adımlar atılmış. Peki ekonomik olarak da dünyanın en büyük güçlerinden bir tanesi mi? Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni başkanı, en son seçimlerdeki başkanı Biden hangi oylarla başkan oldu biliyor musunuz? Postayla kullanılan oylarla. Yani postayla oy kullanıldı. 30 milyon civarı. O oylar sayıldığında Biden kazandı. Bakın Türkiye'de postayla oy kullanmak yok, uzaktan oy kullanmak yok. Tüm oy kullanımı gizli kabin içerisinde birebir. Gidin annenizin yanında sandığın içine girmeye çalışın, izin vermez seçim kurulu, özür dilerim sandık kurulu. Giremezsiniz annenizin yanına. Yaşlı da olsa giremezsiniz. Hastaysa, engelliyse yazıyor. Onlar tamam ama benim annem yaşlı. Yok öyle bir şey. Tek baş.
Sizce nasıl olmalı?
Ne doğrusu? Ben diyorum ki bu. Yani bizim ülkemiz seçim sistemi gayet sağlıklı. Seçim sistemi sandıkta insanın vicdanıyla kendisini baş başa bırakıyor. Mesela sandıkta oy kullanınca oyunun resmini çekmek niye yasak? Bu da seçmeni koruyan bir şey.
Kitleleri etkilememek adına.
Yo, asıl niye biliyor musunuz? Şöyle düşünün. Ülkemizin belli kesimlerinde seçmen dönem dönem baskı altında kaldı. 2015'in ilk seçimlerinde Güneydoğu'da mesela. Şimdi orada kendinin kullandığı oyun gizli ve özel olduğu, sadece kendisinde kalmasının korunması için bunların tamamı çıkarılmış uygulamalar, biliyor musunuz? Yani birisi size diyor ya, bana oy versen böyle olur, getir göster ispat et. Nasıl gösterecek? Telefonu alıyorlar, hiçbir şey yok. Yani bir seçmeni koruyor sistem. Yani seçmen burada kendi vicdanı sandıkla baş başa kaldığında en doğru kararı verir.
Oy Birliği platformunu kurarken 3 amaçla yola çıktığınızı söylediniz.
Evet.
İkinci madde olarak da doğru oy kullanımı dediniz.
Evet.
Doğru oy kullanımı şu anda da Türkiye'de pusulalar yayınlanınca bir tartışma başladı. Biz bunu nasıl katlayacağız?
Başla.
Yani siz tarif eder misiniz elinizden geldiğince?
Ya bu arada tüm seçimlerde bu tartışma var. Bakın, oy pusulası getirmedim ben yönlendirme olmasın diye. Biz sonuçta bir siyasi parti değiliz. Şimdi şunu bir oy pusulası gibi düşünün. İncedir oy pusulası. Bir kere bu seçimde iki tane oy kullanıyoruz İlknur Hanım. Birincisi Cumhurbaşkanlığı oyu. Orada 4 tane aday var. 4 aday olduğu için o pusulanın katlanması, ona basma, o orada çok problem olmaz. Yani oyunu kullandı, mührü bastı, direkt zarfın içine koyacak. Hiçbir problem yok. İkincisi milletvekilliği. Milletvekilliğinde uzun bir pusula olacak önümüzde. Çünkü seçime katılan bölgelere göre değişen çok farklı, çok sayıda siyasi parti var. Bir de ittifaklar var. Şimdi seçmendeki bu oydaki temel felsefe şu. Şöyle düşünün. Çok özür dilerim. Şurası bir ittifak bölümü olsun.
Tabii. Kapağı açarsanız evet.
Şurası bir ittifakın alanı olsun. İttifak olsun. Bunun içinde de iki tane parti olsun.
Evet.
İki partili ittifak var mı bilmiyorum da yönlendirme yapmış olmayalım şimdi. <laughs> Şimdi siz yanlış bilenlerden bir tanesini söylüyorum. Şurada partinizin logosu var. Şuraya, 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 şuraya 10 tane mühür bastınız. Bu oy geçerlidir. İttifakın içerisinde istediğiniz kadar mühür bastınız. O ittifaka yazılır, bu oy da geçerlidir. Bu oyu kullandınız, bir mühür bastınız. Oyu katlarken şöyle katladınız. Karşı tarafa mürekkep bulaştı. Yanlış bilinenlerden bir tanesi, bu oy yine geçerlidir. Çünkü oydaki temel felsefe şudur. Oyu nereye verdiğiniz önemli. Bakıldığında oyun nereye verildiği belliyse bu oy geçerlidir. Ama bunu aldınız, doğrusu bu. Kalbiniz rahat etsin diye söylüyorum. Ters katladınız. Biraz da beklediniz, kurudu. Zarfın içine yerleştirdiniz. Oyunuz geçerli oldu. Yani burada bu seçimde YSK'yı ben takip ediyorum. Hani biz tabii seçimle ilgili, güvenliğle ilgili bir sistem oluyor. Çok güzel içerikleri var. Çok net anlatıyor. Doğru oy, yanlış oy, geçerli oy, geçersiz oy. Onları ilgilensinler. İki, Oy Birliği Platformu bu seçimde farklı bir şey yaptı.
Evet, ben de tam oraya geleceğim.
Sormadan.
Metaverse evreninde oy kullanmayı tarif ettiniz yani insanlara.
Evet.
O da çok konuşuldu. Bunu nasıl yaptınız? Bu fikir nereden doğdu?
Şimdi bizim genç gönüllülerimiz var. Benim de içinde öğrencilerim var. Geçmişteki öğrencilerim, şimdi değil de. Koç Üniversitesi'nde işletmede okuyan bir öğrencimiz var. Emirhan. Çok değerli bir arkadaşımız. O işte 15 yaşından beri yazılımla, bu teknolojiyle ilgileniyor. Aslında kendisi kendi bölümüyle de çok alakalı değil ama çok yetenekli, çok meraklı, bu işleri çok iyi biliyor. Dedi ki, iki tane şey söyledi bize. Biz bir eğitim içerikleri oluşturalım diye konuşurken kim sunsun? İşte acaba İlknur Hanım sunar mı? Ayşe Hanım sunar mı? Buket Hanım sunar mı? Kafamızdan bir sürü ünlü geçiyor. Onlara gitsek anlatsak derdimizi. Hangisi yapar falan. Dedik hocam bir dakika. Ben de yapay zeka karakteri var. Ben de yapay zekalı içerik. Ya olur mu olmaz mı? Dedi yazıları verin bana, metinleri. Bir hazırladı. Müthiş yapay zekada müthiş videolar çıktı. O çok ses getirdi. Eğitim içeriklerimiz var. Doğru oy kullanımı, yanlış oy kullanımı, yapay zeka karakterimiz var, anlatıyoruz. Sonra dedi ki hocam Bu oy kullanılırken heyecanlanıyor insanlar. İşte oyunun yanlış olacağını düşünüyor. Gençler ilk defa oy kullanıyor. Bu çok önemli. İlk defa oy kullanacak seçmen, ilk defa oy kullanacak gençler bu noktada bir eksiklik, hata, sorun yaşar mı? Hocam dedi, Metaverse'de dedi, işte şunları alabilir misiniz bana? Alırız dedik kendi imkanlarımızla. İşte o gözlükler falan. Dedi ki hocam dedi, ben dedi bir simülasyon hazırlayayım. Doğru oy kullanımı, yanlış oy kullanımı. Ve hazırladı. Teknofest'e müracaat ettik. Orada bir stand aldık. Orada gençlere açtık bu uygulamayı. Ve bizim orada şöyle bir şey var. Videoyu sizle paylaşırız eğer yayında kullanırsanız. İçeriye atarız size.
Biz sizin bu şekilde bir içeriğinizi yayınladık kendi Instagram hesabımızda.
Ha, tamam. Süper, çok teşekkür ederiz. Orada alıyor pusulayı, gidiyor. Mührü yanlış bastığında kırmızı yanıyor. Doğru bastığında yeşil yanıyor. Doğruyu bulana kadar kırmızı, doğruyu bulduğunda yeşil. Ve ne yapıyoruz? Bir kere seçimden önce özellikle gençlere bu anlamda doğru oy kullanım tecrübesi kazandırdık.
Peki Ömer Bey, sizin eklemek istedikleriniz var mı? Buradan da ben sormuş olayım.
Vallahi şunu söyleyeyim. Bu seçim önemli bir seçim. Bakın şunu yapmamamız lazım. Bütün sorumluluğu siyasi partilere yükleyerek, ya ben oyumu verdim, kim ne yaparsa yapsın, benim görevim bu kadar. Ya da oy bile kullanmaya gitmeyen, işte o niye oy kullanayım zaten falan gibi cümleler kuran arkadaşlarımıza şunu söylüyorum. Bir, lütfen oyunuzu kullanın. Oy kullanmak bir vatandaşlık görevidir. Ben öğretmenim. İlkokul 4. sınıf Sosyal Bilgiler Ünitesinde Haklarım, Sorumluluklarım diye bir ünite vardır. 18 yaşına gelmiş tüm vatandaşlarımızın oy kullanma hakkı vardır. Aynı zamanda oy kullanmak bir vatandaşlık ödevidir, sorumluluğudur. Oy kullanmayanlara neden para cezası var? Trafikte hatalı bir işlem yaptınız, para cezası var değil mi? Oy kullanmayana ceza var.
Vatandaşlık görevini yerine getirmemek.
Evet. Dolayısıyla bir, oy kullanacaksınız. İki, oyunuzu doğru kullanacaksınız. Üç, ben bu seçimde oyumu kullanırım. Giderim sahilde biraz yürürüm, gezerim çocuklarla. Akşam da eve gelirim. Açarım televizyonu, çayı demlerim, pijamaları giyerim. Sonuçları televizyondan izler, keyif yaparım denilecek bir seçim değil 14 Mayıs seçimleri. Onun için sorumluluğu sadece siyasi partilere değil, sorumluluğu hep beraber sahip çıkacağız. Hep beraber bu işin altına elimizi koyacağız ve oybir.org'dan Oy Birliği platformuna gönüllü olacağız. 14 Mayıs günü Demokrasi Bayramı'nda, Demokrasi Şöleni'nde hep beraber sandıkların başında bu süreci takip edeceğiz diyorum. Biz seçime şahit olmamız lazım oy kullanılırken, sayıma şahit olmamız lazım oylar sayılırken, teslim edilmesine şahit olmamız lazım ve mazbataların bizlerde mutlaka olması lazım. Siyasi partilerin tamamı, bizim gibi gönüllü teşekküllerin tamamı seçim sonuçlarını tutanak olarak alıp sistemlerine yüklüyorlar. Ve biz seçim sonucu bildirmeyeceğiz. Onu da söyleyeyim. Bu tür sorular geliyor bana.
Neden?
Ya bizim görevimiz değil seçim sonuçlarının ne olduğu bizi ilgilendirmiyor. Önemli olan doğru olması, doğru sayılması bizi ilgilendiren. Sonucun nasıl çıktığı, renginin ne olduğu, kimin kazandığı, kimin kaybettiği, kazanan demokrasi olması lazım.
Tamamen tarafsız bir kuruluşsunuz.
Tarafsız, demokrasiden taraf, az önce söyledim. Bir taraf olmak gerekiyorsa demokrasiden taraf olmamız lazım. Seçmen iradesinden taraf olmamız lazım. Millet iradesinden taraf olmamız lazım. Bunu şuradan sizin aracınızla mutlaka söylemek lazım gençlere. Her yerde anlatıyorum ben. Dünyadaki en tehlikeli şey bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olmaktır. Bir konu hakkında bilgili değilseniz, doğru bilgiye ulaşmadıysanız, bir fikriniz oluştuysa bu fikir doğru fikir değildir. Ne karar verirseniz verin, hangi kararı alacaksanız alın, hangi siyasi partiye oy verecekseniz verin. Lütfen doğru bilgilerle, algıyla değil doğru bilgiyle hareket edin. Doğru bilgiye kaynağından ulaşın. Bugün Google'da yazan her şey, sosyal medyada yazan her şey doğru değil. Yani bir algıyla yapılan işleri yapılmamış gibi göstermek, yanlış göstermek, yalan üzerinden manipülasyon yapmak en çok da gençlere zarar verir. Onun için geleceğinize sahip çıkın. Ülkenin yeni yüzyılında, Cumhuriyet'in yeni yüzyılında sizin sözünüzün geçerli olması lazım. Bunun için de mutlaka ve mutlaka bilgiyi doğru kaynağından öğrenin. Bunu öğrendikten sonra doğru karar alırsınız diye düşünüyorum.
O zaman herkes sandığa gidecek, herkes oyuna sahip çıkacak diyoruz.
Bunu da planlı programlı yapacak Oy Birliği platformu var. Bize ulaşın. Biz sizi sizin bulunduğunuz sandığa, kendi oy kullandığınız sandığa gönüllü olarak eğitim vererek, bilgili birikimli olarak gönderelim diyoruz.
Haberet YouTube kanalında Oy Birliği Platformu Sözcüsü Ömer Şahan'ı ağırladık. Ağzınıza sağlık, sorularımızı yanıtladığınız için çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.